Selam size. Özkayalı ailesinin güzel kadınları.
Selam.
Hoş geldin yengem.
Hoş bulduk yenge. Dur şunu şöyle koyayım bakalım. Ne haber kız, ne haber? Böcek.
Kilidi kırmadan kapıyı açmak. Ne o Erkut? Hırsızlık işine mi girdin?
Ya yengeciğim olur mu öyle şey ya? Tövbe tövbe. Annem Allah kabul etsin. Yenge, nasıl oldun?
Ne ki bu?
Ne olacak ya? Onun içinde bizim geleceğimiz yazılı. Bizim servetimiz, bütün kazancımız onda yazılı. Allah Allah.
Sen ne arıyorsun?
Ya yenge, bu Ayşe'nin fularını arıyorum. Nerede o? Hani onu geri götürme bahanesiyle bu daha yani projemi sunacağım.
Bak şimdiden vetoyu yedin.
Anne neden ya? Ya bak bu hepimizin geleceği için önemli bir şey.
Ben seni destekliyorum. Bak o çekmecede Ayşe'nin fuları al.
Ya yaşa be yengem, iyi ki varsın ya.
Olmaz oğlum. Ne dedi abi? Duymadın mı sabah?
Ya abime ne bakıyorsun anne? Abim ikide bir bir şey diyor zaten.
Hem de ne? Hani Ayşe evlenince biz zengin olacaktık, hayatımız kurtulacaktı?
Hiç.
Ben hala fasulye ayıklıyorum, üzerimde aynı kıyafetler, aynı yatakta yatıyor. Ben ne anladım bu işte?
Sen sakin ol yengeciğim. Hiç merak etme. Bunların hepsi değişecek. Ben o modomunun yönetim kuruluna gireyim, o koltuğa bir oturayım. Bakın bunlar nasıl değişecek.
İnşallah.
Ah oğlum, senin oranın yönetim kuruluna girecek eğitimin mi var?
Aşk olsun Melahat Hanım ya. Bizim buralarda Oxford vardı da biz mi okumadık?
Hiç. E, o yoktu ama. Ortaokul vardı, gitmedin. Baban kahveye götüreyim dedi, istemedin. Sanayiye gönderelim, bir meslek öğren dedik. Hayır dedin.
Ya anne ya Allah Allah. Ne yapayım? Özgür ruhluyum ben. Bu yüzden mi kızıyorsunuz bana yani? Ben bir yerde duramıyorum.
He he.
Ama bu kez farklı anneciğim. Yemin ederim çok farklı. Yani öyle hissediyorum ya. Her şey değişecek bu kez ya. Ya bir kez güven şu oğluna be. Bu sefer güven şu oğluna be.
Ben sana güveniyorum yengem. Hadi sen git, gazan mübarek olsun.
Allah razı olsun yengem. Hadi bakalım.
Ya abin duyarsa?
Ya Ayşe'ye böyle dedik durduk dinledi mi? Kız hayatını kurtardı.
Doğru. Hem abim duymaz anne. Nereden duyacak?
Ben söylerim.
Etlerini çimçirim kız senin.
Ben de babama söylerim. Seni mahveder. Çünkü ben onun canıyım.
Bak bak bak.
Tamam yenge dur sen dur. Buse kız bak bakayım buraya. Gel seninle anlaşalım.
Tamam.
Hani senin şu çok sevdiğin sarışın böyle zayıf güzel bir bebek vardı ya.
Evet.
Ben sana onu alsam.
Mm-mm. Senin ona paran yetmez. <laughs> Olmaz. İnandırıcı bir şey söyle.
Ya yenge, bunun dil pabuç kadar ha.
İki tane gofret. Çikolatalı ekstra boy.
Bak sen. Kız ben sana nereden bulacağım ekstrasını?
Bizim bakkalda yok ama aşağı mahallede var.
Bak sen. Bak sen şu böceğe ya. Gel bakayım kız. Oh. İyi tamam alırız. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz yengem.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?